51. Deniz Kuvvetleri Kupası Uluslararası Açık Deniz Yat Yarışı'nın son etabı Bodrum'da gerçekleşti. Yunan askerleri yarıştaki tekneleri taciz etti. Türk Silahlı Güvenlik ekipleri taciz edilen tekneye tam yol ileri diyerek anons geçti. Yunan sahil güvenlik botunun taciz girişimi önlendi.
51. Donanma Yat Kupası yarışında yarışan yelkenliyi taciz etmekte.
Ege Denizi'nde yine Yunan provokasyonu yaşandı. Yelkenli gemiyi taciz edip batırmaya çalıştılar. Yarış teknesindekilerin imdadına sahil güvenlik ekiplerimiz yetişti.
Ananı sikecek birazdan, göreceksin.
Türkiye'nin en büyük coğrafi yarışı olma özelliğini taşıyan 51. Yıl Deniz Kuvvetleri Kupası yarışı bu yılda düzenlendi. İstanbul'da başlayan ve 390 millik mesafeyle Bodrum'da son bulan deniz yat yarışının son etabında Yunan askerleri bir yelkenliyi Bulamaç Adası'nda taciz etti.
51. Donanma Yat Kupası yarışında yarışan yelkenliyi taciz etmekte.
Yunan sahil güvenliği defalarca teknenin üzerine bot sürdü, 9 mürettebatın hayatını tehlikeye attı.
Dalgalar çok fena. Dikkat edin.
Tekneyi alabora etmek için defalarca tacizde bulunan Yunan sahil güvenlik ekipleri, "Burası Yunan karasuları, çıkın denizimizden" diyerek telsizden anons geçti.
Ananı sikecek birazdan, göreceksin.
Yunan sahil güvenlik ekipleri Türk sahil güvenlik ekiplerini görünce kaçırmaya başladı. Sahil güvenlik ekiplerimiz telsizden anons geçerek dümeninizi kırmayın, rotanızı değiştirmeyin, yarışı bırakmayın, tam yol ileri diyerek yarışa katılan tekneleri uyardı.
Motorumuz çalışmıyor bu arada. Sadece yelkenimiz var. Sahil güvenlik teknesi geldi. Komutan telsizden anons geçti. Dedi ki yarışan tekne sakın rotanı değiştirme. Biz de telsizden dedik ki tabii ki değiştirmeyeceğiz. Rotamıza devam edeceğiz. Bu saatten sonra Haçlı ordusu gelse zaten rotamızı değiştirmeyiz.
Yelkenli teknenin kaptanı Murat Tan yapılan tüm tacizlere rağmen dümenini kırmayarak yoluna devam etti. Yunan botunun Türk sahil güvenlik botuyla icra edilen önleme manevralarıyla bölgeden uzaklaştırıldı. Denizde yaşanan o gergin anlar yarışmacılar tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Teknenin kaptanı korku dolu anları anlattı.
Açıkçası tekneyi batırmaya yönelik bir hareket izlediler. Ama çok zorlu bir süreç geçirdik. Yaklaşık 30 dakika. Dümenimiz arızalı. Elimizde acil durum dümeniyle yol alıyoruz. Ekibin hepsi zaten teknede rüzgar olduğu için tutunmakta zorlanıyor.
Teknedeki yarışmacılar Türk sahil güvenlik ekiplerine teşekkür etti.
Değerli izleyenler, Volodymyr Zelenski Winston Churchill Liderlik Ödülü'ne layık görüldü. Ödül törenine video bağlantısıyla katılan Ukrayna liderine ödülü İngiltere Başbakanı Boris Johnson sundu.
2006 yılından bu yana verilen Winston Churchill Liderlik Ödülünü bu yıl Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski aldı.
Okay.
Ödül töreni Başbakan Boris Johnson'ın Londra ofisinde gerçekleşti. Zelenski, Churchill ailesi üyelerinin de bulunduğu törene video konferans yoluyla bağlandı. Ödülü İngiltere Başbakanı Boris Johnson verdi.
Our physical separation not.
Fiziksel olarak ayrı olmamıza rağmen Volodymyr, eğer görebiliyorsan sana bu ödülü sunmaktan büyük zevk duyuyorum.
Johnson'a ve Uluslararası Churchill Derneği'ne teşekkür eden Ukrayna lideri, İngilizler bazı zorbalara özgürlükten asla vazgeçmeyecek ortaklığımızı gösterdiler ifadelerini kullandı.
Great job, everybody. Thank you. Thanks, Volodymyr. Thank you.